Değerli hemşehrilerim, sevgili kardeşlerim, Yollarbaşı köyümüzün kıymetli mensupları, evvela merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizi iyi gördük, yüzler gülüyor. Allah'a hamd ediyoruz. Bundan bir zaman önce bir vesile köye geldiğimizde, bir cenaze dolayısıyla geldiğimizde, Yollarbaşı köyümüze geldiğimizde caminin bahçesinde oturduk. Bir kış günüydü. Ne yanda hala tam karşımdaydı. beş altı kişi muhtarım falan dahil konu konuyu açtı. Sayın Valim dediler doğalgaz. Ben de dersime çalışmıştım. Daha evvel bir köyde, başka bir köyde, Can Hasan köyünde, Alaçatı köyünde bu konu gündemimize gelmişti. Biz o konuya çalışmış ve çözümünü, tedavisini üretmiş. Oraya da o hayırlı haberi vermiş idik. Ama oraya o hayırlı haberi verirken emsal durumda olan, benzer durumda olan köyleri de, yani içinden doğalgaz hattı geçen köyleri de sorup öğrenmiş. O köylerle de alakalı talimatı vermiştik. Enerya ile bu konuda da fikir birliğine varmıştık, sıraya koymuştuk. Demiştim ki vereceğiz. Allah nasip ederse vereceğiz. Bu kışın, yani önümüzdeki kış, o zaman bu kış dediğime göre herhalde Ocak, Şubat falan diye hatırlıyorum. Bu kışın sonunda gelecek sene, önümüzdeki kışa artık yakıt almanıza, kömür almanıza, odun almanıza gerek kalmayacak demiştim. Halla da demişti ki, valim dedi garanti mi? Ben de ya söylüyoruz yani garanti mi ne demek? Tabii ki garanti anlamında onu söylemiştik. Şimdi giriş Halla'ya sordum. Halla garanti miymiş dedim. Garanti miymiş? Mutlu muyuz?
Mutluyuz ki uçuyoruz havada.
Elhamdülillah. Şimdi biz tabii devletin imkanlarını, devletin gücünü, kuvvetini milletimizin hizmetine sunmakla mükellefiz. Onu e, amaç emel edinmişiz. Tabii bu tek başımıza olan bir şey değil. Bu bir ekip işi, bu bir birliktelik, kardeşlik hukukuyla olan iş. Her işimizde olduğu gibi bu işte de bir ekip halinde hep beraber çalışıyoruz. Ben Sayın Vekilime, il başkanıma, meclis başkanıma, il genel meclisimizin kıymetli üyelerine, Enerya Genel Müdürümüz hemşerim Kasım Bey'e ve Enerya'nın bağlı bulunduğu holding, Ahlatçı Holding'in kıymetli C E O'su benim de arkadaşım Kadri Samsunlu Bey'e ve emeği geçen diğer herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Evet, biz bir istikamet gösterdik. Bu iş olsun, olacak dedik. Ekip olarak da arkasında herkes durdu ve sonuç Alaçatı'ya verdik, geçenlerde yaktık. Sözümüz yerde kalmadı. Kış gelmeden Yollarbaşı köyümüze de gazı vermiş, açmış olduk. Allah'ım hayırlı eylesin. Hayırlı hizmetlere vesile eylesin. Allah'ım sizlere kolaylık versin. Biz sizleri seviyoruz. Bağrımıza basıyoruz. Sizlerle beraber olmaktan, her vesileyle hem bir araya gelmekten, hem dertlerinizi dinleyip elimizden geldiğince hep beraber bu dertlere çözüm bulmaktan, sadece dert değil, aynı mutlulukları birlikte paylaşmaktan, yaşamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Kalbi duygularla ben sizleri tekrardan saygı, sevgi ve muhabbetle selamlayarak mikrofonu Sayın Vekilime veriyorum.
Değerli hemşehrilerim, ben de burada Sayın Valimizle aynı duyguları paylaşıyorum. Burada yaptığımız hizmetler bizim için ayrı bir öneme sahip. Geçtiğimiz dönemlerde Allah nasip etti Yollarbaşı'nın e, göletini tamamladık. Sonrasında nasip etti yine kapalı sulama sistemini tamamladık. Yine İl Özel İdaremizle, Sayın Valimizle buranın yol ve asfaltlama işlerini gördük. Bugün de bizi de çok mutlu eden, burada anılarımızın, akrabalarımızın olduğu, birlikte yaşadığımız, hayatı birlikte paylaştığımız Yollarbaşımıza böyle bir güzel hizmeti yapılmasına vesile olmak bizleri gerçekten bu dünyada ziyadesiyle memnun ediyor. Benim için de çok anlamlı olan bu hizmetin görülmesinde emeği olan özellikle Sayın Valimize ben buradan çok teşekkür ediyorum. Memleketin hangi köşesinde hizmet edilecekse biz ekip olarak bu hizmeti görmek için canla başla gayret ediyoruz. Eğer bir iş olmamışsa ya imkansızdır ya da gücümüz yetmemiştir. Bunun bilinmesini ben bu şekilde e, bilinmesini e, isterim sizlerden. Bundan sonraki süreçte de yine memlekete yapılacak ne iş varsa öncelikle ekip olarak her köyümüze, her ilçemize, her beldemize bu hizmeti getirmek için canla başla gayret edeceğimizin bilinmesini isterim. Rabbim hanelerinize huzur versin, sıcaklık versin, bereket versin ve huzur içinde e, sıcak bir e, kış geçirmenizi nasip etsin diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ben de.